Herkese selamlar. Geçen hafta marul hasadına başlamıştık. Marullar tam 30 günde hasada geldi. Bu hafta itibariyle yaklaşık olarak 600 adet marulumuz kaldı. 300'ünü bu hafta, 300'ünü diğer hafta olarak toplamda 3 haftada marullarımızı bitirmeyi düşünüyoruz. Dikim esnasında söylemiştim. Buradaki marullar bir ayda hasada gelecek diye. Aynı şekilde bir ayda hasadımızı yaptık. 3 haftada bitirip en son dikim yaptığımız şuradaki marullara geçeceğiz. Oradaki marullar bittiği zaman da bayramdan sonra şuraya marul dikimi yapacağız. O tarafa geçeceğiz. Durum böyle olduğu zaman da marul elimizde her zaman bulunuyor. Hiç bitmiyor. Piyasada iyice yükselmeye başladı. Biz bu marulları diktiğimizde piyasa 5 lira civarındaydı. Sonra 10 lira oldu, 15 oldu. Şu an 20 ila 25 lira arasında fiyatlar değişiyor. Marullarımız da tam bir hafta içinde neredeyse 40 santime ulaştı. Tam ideal bir marul seviyesine geldi diyebilirim. Kısmet olursa salı günü pazar fiyatımız 10 ila 15 lira arasında değişmiş olacak. Şöyle göstereyim. Tam tamına 35 ila 40 santimlik bir marul. Yaklaşık olarak bir marulun ağırlığı geçen hafta 400 gram 500 gram geliyordu. Bu hafta 600 gramı rahat rahat görüyorlardır. Hedeflediğimiz fiyatın da üzerine sattığımız için ek olarak kazandığımız parayla da organik gübre siparişi verdik. Aldığımız gübre 700 liraydı. Doların yükselmesiyle birlikte direkt 950 seviyesini geçti. Hatta 1200 lirada satılıyor. Organik gübremizi de tam zamanında almış diyebilirim. Durum böyle olunca da marul fiyatları ister istemez yükselecek. Şöyle bir tane daha keselim. İlk başta belirttim. Çeşidimiz Kapira. Bu dönemde tüm marul çeşitleri tohuma erken kaçar. Bunun nedeni ise marul kışlık bir bitkidir. Biz bunları yazın diktiğimiz için her zaman risklidir. Şöyle. Olay bu. Hiçbir hastalık yok, zararlı yok, tertemiz marul. Şu an hava yaklaşık olarak 30 derecelerde. Buna rağmen marullarımız tam güneşte. Şu sesi duyuyorsunuz. Bunu baştan da göstermiştim. Böyle çıtır çıtır olduğu zaman pazarda hemen solmuyor. Bunun içinde en büyük etken kalsiyum gübresi. Ayrıca kapira çeşidi de tam kıvırcık. Bunun yanında dediğim gibi çıtır bir marul çeşidi.
Kıvırcık marulda her zaman tavsiye ettiğim iki çeşit var. Biri bir kapira, diğeri ise kiloma. İkisi de harika çeşitler. Özellikle bu kapira çeşidi yaz kış üretilebilir. Harika bir çeşittir. Marul bitkisi her zaman suyu sever. Toprağın her zaman nemli kalması gerekli. Bunun yanında mutlaka bir defa kalsiyum, toprak analizine göre magnezyum uygulaması yapmak gerekiyor. Organik veya kimyasal tamamen bu size kalmış bir durum. Biz şu an marullar para ettiği için bir sonraki üretim sezonunda tamamen organik olarak üretmeyi düşünüyoruz. Daha doğrusu üretmeye başladık diyebilirim. Zaten Süpersol firmasının organik ürünlerini kullanıyorduk. Sadece kalsiyum ve magnezyum uygulamasını yapraktan yapıyorduk. Onların da organik olarak siparişini verdik. Kısmet olursa bir sonraki marul videosunda onları da göstermeye çalışırım. Şöyle bahçenin her tarafını göstereyim. Bir de dikim yaptığımız sezondan bahsedeyim. Her zaman söylüyorum. Marulları hiçbir zaman tek seferde dikim yapmayın. Şu an zaten görüyorsunuz. Marullarımız 40'a 40 dikimdi. Hepsi birbirine yaklaşmış durumda. Buradaki marullarda herhangi bir kimyasal ilaç kullanılmadı. Zaten otlardan anlayabilirsiniz. Her yer ot. Buna rağmen ot ilacı kullanmıyoruz. Zaten dediğim gibi 3 hasatta bütün marulları bitiriyoruz. Diğer tarafta yenilerine geçiyoruz. Kullandığımız bir ürün Süpersol firmasının Rot adlı ürünü çok iyi bir köklenme sağlıyor. Bunun yanında havadaki azotu alıp bitkiye veriyor. Bunu da böyle belirteyim. Normalde biz her sene açık alanda taban gübresi kullanıyorduk. Bu sene taban gübresi de kullanmadık hiçbir bitkide. Şunlar da brokoliler. Her zaman bizdeki hiza önemlidir. Videoyu kesmemek için devam ediyorum. Direkt marullara gitmeyi düşünüyoruz. Şöyle patlıcanlar kısmet olursa bu hafta veya bir sonraki hafta patlıcan hasadını yapmayı düşünüyoruz. Aynı şekilde mor reyhanlar, onların da hasadı yaklaşık olarak bir 14 günü bulur. Şu an çapasını yapıyoruz. Çapa bizde olmazsa olmaz. Şurası çapalanmış alan. Şurası çapalanmamış alan. Şunlar da şeker pancarları. Son olarak 10 gün önce dikim yaptığımız marullar. Buradaki marullarda sadece deniz yosunu uyguladık. Bir sonraki videoda melas ve Rot adlı ürünü kullanacağız. Buralarda yaş gübre kullandığımız için arada eksiklik yaptı. Ona rağmen bana göre verim çok iyi. Hiçbir ürün kullanmadık. Sadece deniz yosunu var. Yaklaşık olarak bunların hasadı da 7 Temmuz veya 10 Temmuz gibi düşünüyorum. Tam birinci ayda. Dediğim gibi bunlar da bittiği zaman direkt bayram sonu dikim yapacağımız marul arası da olacak. Bu şekilde sıra sıra üretim yaptığımız için ürünler elimizde kalmıyor. Ve müşteriler de her hafta taze taze ürünlerini tüketiyor. Yaklaşık olarak haftada 2 defa sulamaya geçtik. Bugün bir defa suladık. Kısmet olursa dediğim gibi pazartesi veya salı bir gübreleme yapacağız. Onun da videolarını, fotoğraflarını sosyal medya üzerinden @gelecektarımda olarak sayfamızda paylaşırım. Marulları her 2-3 haftada bir ayrı olarak fide dikimi yaparsanız hiç elinizde kalmadan satış yapabilirsiniz. Özellikle yaz aylarında ve kış aylarında marul çok iyi para yapıyor. Bu piyasayı değerlendirirseniz çok çok iyi para kazanırsınız. Bir de mutlaka sık dikimden kaçınmak gerekiyor. Bizim gibi 40'a 40 veya 30'a 50 gibi dikim yapabilirsiniz. Sık dikim yapmayın. Sık dikim her zaman hastalık demektir. Nem demektir. Zararlı demektir. Bu yüzden biz 40'a 40 dikimi tavsiye ediyoruz. Bugünlük kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.